Senaryosunu tamamen koruyarak, sahneleri çıkarmadan ama daha etkileyici ve kolay anlaşılır şekilde 500 kelimeye genişlettim. İlk paragrafta çağrı, call to action ekledim. Sonunda veda ve birkaç soru da koydum. Cihan'ın annesi Mukadder'in yaptıklarını onaylamıyorum ama o da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ancak bu sevginin artık kimseye faydası kalmadı. Cihan ve Hançer delilerin arasında kaldı, giydirilmedik gömlekleri kalmadı. Beyza'nın da onlardan pek farkı yok gibi. Belki de Cihan onu bir süre burada bırakmalı, önce kendisi yurt dışına çıkmalı. Bu karmaşanın içinde tedaviye ihtiyacı olan kim belli değil. Sizce Cihan gerçekten deliye mi benziyor? Bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen videoyu beğenip yorum yaparak düşüncelerinizi paylaşın. Bu tarz videoların devamı için desteğinize ihtiyacımız var. Mukadder Hanım, ne olur yapmayın, dedirtecek kadar ileri gidiyor. Cihan karısının ayaklarını yıkamaya, ondan özür dilemeye geliyor. Annesi evde değil, Hançer Hanım'a gitmiş, leğeni alıp çıkmış. Metin ise Beyza'nın Nusret'e olan güvenini tamamen yok etmek istiyor. Herkesi birbirinden şüphelendiriyor. Bu sırada Mukadder, Hançer'den özür dilemek için onun ayaklarını yıkamak istiyor. Hançer ise Mukadder'i affetmese de en azından anlamaya çalışıyor. Çünkü Mukadder'in yaptıkları yanlış olsa bile niyeti Cihan'ın mutluluğu. Ama Metin'in niyeti hiç de öyle değil. O Beyza'yı kullanarak Cihan ve Hançer'in düğün gününde korkunç bir planı devreye sokmaya çalışıyor. Cihan artık Metin'e kesinlikle güvenmemeli. Mukadder de Metin'in Cihan'a zarar vermesini engellemek zorunda. Çünkü Metin kendi kazdığı kuyuya kendi düşmeli. Siz de benim gibi düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Birlikte yalnız olmadığımızı gösterelim. Metin, Beyza'ya Cihan ile Hançer'in evleneceğini söyleyerek sinsi planını adım adım uygulamaya başladı. Beyza'nın Hançer'e yazdığı kanlı mesajı da bizzat götürdü. Hançer mesajı görünce korktu ama kendisi için değil, Cihan'ın öfkelenip tekrar kontrolünü kaybetmesinden korktu. O yüzden nikah yapılana kadar her şeyi Cihan'dan saklamaya karar verdi. Metin önce Cihan'ı konaktan uzaklaştırdı, şimdi şirkette pasif hale getirmek istiyor. Her şeyi kendi eline almak peşinde. Cihan ise Metin'e hem çok güveniyor hem de çok seviyor. Ama yine en çok güvendiği kişiden yani Metin'den ihaneti görecek. Cihan ve Hançer'in tek isteği evlenmek, çocuklarını büyütmek ve huzurlu bir hayat yaşamak. Bu mutlu sonu onlar da hak ediyor. Sizce bu hikayede en çok kime güvenilebilir? Cihan, Metin'in hainliğini anlayacak mı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Binlerce kalp emojisiyle destek olun. Son olarak Mukadder hala Nusret ve Beyza'nın Cihan'a zarar vermesinden korkuyor ama ne yazık ki Metin onu kandırmayı başarıyor. Mukadder attığı her adımı Metin'e bildiriyor. Metin, Mukadder'in Hançer'le konuşacağını öğreniyor.